Alkış yapacağız. Sonra size verebilir miyim sizi çıkarmak için? Nasıl? Çıkarmadan önce bir alkış yapacağız. Evet. Ondan sonra size verebilir miyiz size çıkarmak için? Evet. Tamam. Tamam başkanım. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Vahap Başkanımız startı verecek ama öncesinde bir ricamız var. Çok kısa sürecek. Viking alkışını bilen var mı? DJ bir oradan bir müzik girecek. Bum bum alkış. Bum bum alkış. Çok güzel bir görüntü çıkıyor. Sizden ricamız onu yapalım. Sonra Sayın Başkan startı versin. DJ hazırsan beat'i arkadaşlar eller harikasınız. Giderek hızlanacak. Harikasınız. Mükemmel. Harika. Bravo. İşte bu. Harikasınız. Teşekkürler. Hızlandık. Sayın Başkanım sizdeyiz.
Geri sayımı sen mi yapıyorsun?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet! Harikasınız! Eyvah! Haydi arkadaşlar keyfini çıkarın. Harika bir yarış. Evet, doğanın içinde tarihe koşuyorsunuz. 4. Kilikya Uluslararası Ultramaraton'unda bizlerle olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Keyfini çıkarın. Güzelliği izleyerek gidin. Harikasınız. Teşekkür ediyoruz. Evet, bravo arkadaşlar. Muhteşem bir start, güzel bir gün, hava da harika. İyi ki buradasınız. Teşekkür ediyoruz. Haydi bakalım. Güzel bir yarış olsun, güzel bir koşu olsun. Güzel bir anı olsun aslında, değil mi? Şöyle güzel anılar biriktiriyoruz, tecrübeler, spor yaparak. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Sayın Başkanım çok teşekkürler.
Evet, bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle bir bakın. Yola doğru yüzlerce sporcu Mersin'in bu muhteşem doğasında tarihe doğru koşuyor arkadaşlar. Gerçekten ülkemiz ve bu bölge tek kelimeyle muhteşem. Doğa var, tarih var, güzellik var, deniz var, kanyonlar burada, her şey burada. Teşekkür ediyoruz destek veren herkese. Bu şekilde hem Mersin'i tanıtıyoruz, hem spor yapıyoruz, hem bu güzellikleri bir kere daha daha derinden keşfediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki buradasınız.
Eğitime bakarsın. Abi az bir şey açın.
Her adımda tarihle, doğayla ve Akdeniz'in sonsuz maviliğiyle buluşacağınız bir yolculuk başlıyor.
Açtın mı oğlum?
Bu yol binlerce yıl önce tüccarların, seyyahların ve azizlerin yürüdüğü bir yol. Bugünse doğa severler ve macera tutkunları için unutulmaz bir keşif rotası. Bu rota sadece bir yürüyüş yolu değil, binlerce yıl öncesine uzanan bir keşif. Torosların zirvelerinden Akdeniz'in eşsiz koylarına adım attığınız her yerde geçmişin ve doğanın izlerini hissedeceksiniz.
Değer kattınız. Bugün de gerçekten Mersin adına çok önemli bir etkinlik.
Evet.
Neler söylersiniz?
Kilikya Ultra Maraton'un dördüncüsünü yapıyoruz. Bugün 658 sporcu yarışacak. Tarih kokan parkurlarda 3 ayrı etapta 10 kilometre, 33 kilometre ve 53 kilometrelik. Ülkemizden 21 ayrı şehirden, ülkemizle beraber 8 ayrı ülkeden de burada sporcularımız ter dökecek. Tabii temel amaç yarışma değil. Burada bu tarihi yerde binlerce yılın birikimini Türkiye'ye, dünyaya tanıtmak. Burada koşan sporcular mutlaka Yarışmalarda başarılı olmak isteyeceklerdir ama aslında bu parkurlarda o tarihin kokusu, o farklı kültürlerin, o doğa harikası bölgenin özelliğini, güzelliğini de tanıma ve onları hissetme imkanı bulacaklar. Her geçen yıl daha da artıyor katılım. Evet. Yani bir önceki yıllara baktım. Bu yıl 658'de 658 katılan sporcu sayısı en yüksek rakamlara ulaşmış. Bu da demek ki ilgi görüyor. Gayet güzel. Umut ediyoruz gelecek yıllar çok daha iyi olur. Ve amacımız bu tip organizasyonlarda bölgeyi tanıtmak. Hep diyorum marka kent olmalıyız. Mersin'e yakışır. Mersin yeterince tanınmıyor. Mersin'in tanınması gerekiyor. İşte bu tip etkinlikler son derece önemli. Dün de biliyorsunuz Tarihi Kilikya Yolu'nun lansmanını yaptık. 5 yıldır çalışılan 555 kilometrelik bir güzergah. O da 4 etaplı işte bölgenin batısından doğusuna kadar etaplanmış ve yine tarihin, kültürün, doğa güzelliklerinin içerisinden geçen o tarihi yolda insanları buraya getirmek amacımız, dünyanın her tarafından insanlara tanıtmak. Gelsinler burada bu kültürü, bu tarihi mirası görsünler. Bölgenin ekonomisine katkı sunsunlar. Bölgenin insanın kalkınmasına katkı sunsunlar. Aslında dünya barışına katkı sunsunlar. Çok yönlü düşünmek lazım. Sadece bu tip çalışmaları bir başına bölgenin ekonomisine katkı yapalım değil. Ya da bir başına işte bir maraton tertipleyelim, yarışmacılar gelsin burada yarışsın, kazananlara ödüller verelim meselesi değil. Olayı çok daha büyük boyutlu görmek lazım. Makro anlamda bakmak lazım resmen. O yüzden bunlar çok önemli, çok değerli çalışmalar. Tabii yaptığınız organizasyonlar şekil şartını yerine getirmek için değil de içinin de dolu dolu zengin olması lazım. Halkı da buna katmak lazım. Bölge halkını da buna katmak lazım. Bu konuda her geçen gün Mersin daha iyi noktalara gidiyor. Vatandaşlarımızın da farkındalığı bu konuda artıyor. İşte çalıştıkça, yaptıkça, yeni projeler ürettikçe, insanlara bunları anlattıkça daha da zenginleşiyorsunuz, daha da güzel oluyor. Yoksa bölgemizde her şey var. Gerçekten bu anlamda bereketli bir yer. İnsanlar, çalışmak isteyen insan için gerçekten burada imkan son derece fazla. Sahiliyle, işte dağıyla, ovasıyla, tarımıyla, Ticaretiyle, birçok sektörüyle insanlara muazzam bir alan sunuyor. Turizm zaten Allah tarafından bahşedilmiş bu güzelim coğrafyada, bu tarihle, bu kültürle, <clears throat> bu doğal güzellikle, bu ekolojik şartlarla bunu mümkün kılıyor. Yani hazır önünüze sunulan bir imkan. Bunu iyi değerlendirmek lazım. Şuna bakmak lazım. Yani geçmişte şu oldu bu oldudan ziyade bundan sonra geleceğe bakmak lazım.
Geleceğe bak.
Bunu daha nasıl tahkim ederiz, daha nasıl zenginleştiririz, daha nasıl insanları buraya getirmek, kente katkı sağlamak, bunları düşünmek, bu projeleri üretmek lazım. Burada bir şeye vurgu yapmak istiyorum. Şimdi bu çalışmalar Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin belki mihmandarlığında yapılıyor ama ya da öncülüğünde. Aslında buradaki temel mesele az önce de söylediğim gibi şehrin katılım sunması. Yani bunu birlikte yapmak. Dün Tarihi Kilikya Yolu lansmanında da bu konuya değindim. Düşünün, biz 5 yıl önce başladık bu işe. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak lokomotif olduk ama zirve dağcılık, işte Kilikya Yolu Koruma ve Yaşatma Derneği, üniversite, birçok kamu kurumu, valiliğin koordinesindeki kamu kurumları bu çalışmaya destek verdi. İşte biz bunu arz ediyoruz. Sivil toplumuyla, kamu kurum ve kuruluşlarıyla herkes bu çalışmaların içerisinde olsun.
Katılımcı bir proje değil mi başkanım?
Tabii, tabii birçok da aslında hem sanatsal hem sportif birçok biliyorsunuz etkinliğimiz var. Hem geriden gelen geleneksel Trof Mersin gibi örneğin, ya da Uluslararası Mersin Maratonu gibi, ya da Uluslararası Tarsus Yarım Maratonu gibi. Ama bizim de buna ilave ettiğimiz çok güzel çalışmalar var. İşte Uluslararası Kilikya, Ultra Kilikya Maratonu bunlardan bir tanesi. İşte Edebiyat Festivali'nden Gençlik Festivali'ne, Tarsus Festivali'ne çok büyük yeni çalışmalar oldu. Bütün bunlara bir araya getirdiğiniz zaman Mersin'de hem kültürel hem sportif anlamda hem sanatsal anlamda zenginleşen bir süreç başlamış görülüyor.
Başkanım, tabii önemli bir bayram arefesindeyiz.
Evet.
19 Mayıs gerçekten Cumhuriyetimiz adına çok önemli.
Evet. Tabii.
Ve bununla ilgili olarak da Mersin Büyükşehir Belediye'miz ciddi hazırlıklar yaptı. Her yıl olduğu gibi neler söylersiniz?
Evet. Evet, dediğiniz gibi gençliğe armağan edilen bir bayram. Gençlerimizi Önemsiyoruz. Bu sadece retorikte değil, bizlerin düşüncesinde, uygulamalarında da bunu görmek mümkün. Eğitime ne kadar önem verdiğimizi söylememe gerek yok. Mersin'de özellikle Mersin'in bir genç kenti, bir üniversite kenti, öğrenci kenti olması için çok çabalarımız var. Burada yine Mersin'de yaşayan hemşerilerimizin, çocuklarımızın, gençlerimizin çok iyi okullarda eğitim almasını sağlamak için eğitim merkezlerimiz var. 9.000 öğrencimiz var. Bu önemli bir rakam. Çocuklarımız yine en iyi eğitimleri alsınlar diye onlara yaptığımız eğitim yardımları. Özellikle son günlerde ihtiyaç duyulan, çok da yararlı olduğunu düşündüğüm yeni nesil kütüphaneler. Türkiye'nin en güzel manzaralı, belki de en güzel köşesinde çocuklarımıza okuma salonu, yeni nesil kütüphane yapma vizyonunu taşıyoruz. Yani bizim belediyecilik anlayışımız tamamen halka yönelik. Halkçı belediyecilik ya da sosyal belediyecilik bakış açısıyla biz belediyeciliği yapıyoruz. Mutlaka diğer taraftan yatırımcı, vizyoner bir belediyecilik anlayışımız da var. Sosyal belediyeciliğe orada kalmıyoruz. Sosyal belediyeciliği çok güzel yapıyoruz ama Mersin çok gelişen, kalkınan bir kent. Mersin'in şekillenmesinde, daha düzenli bir şehir olmasında, altyapısından ulaşımına kadar, yeşil alanlarına kadar bu vizyonu da ortaya koyan bir belediyecilik anlayışı var. Gençlerimiz için de özellikle spora yönelmelerini sağlayacak çalışmalar içerisindeyiz. Amatör spor kulüplerimize çok düzenli yardımlar yapıyoruz. Sizler de geliyorsunuz, bu toplantılara katılıyorsunuz basın mensupları olarak. Düzenli destekleri yapan belki de yegane belediyelerden bir tanesiyiz. Türkiye'de bunlar son derece önemli. Yine son zamanlarda şehrimizde spor kulüplerimizin büyümesi, kalkınması ve başarılı sonuçlar alması için aslında sağlam temellere oturması için de katkılar yapıyoruz. Bugün biliyorsunuz MSK'nın maçı var. Süper Lig'de Mersin'in erkek basketbol takımı çok da başarılı. Bugün onun da tişörtünü giyerek buraya geldim. Biraz da MSK'nın buradan tanıtımını yapmış olayım. Tüm Mersinlileri de bugün 15.30'da Servet Tazegül Spor Salonu'nda yapılacak olan müsabakaya bekliyorum. Çünkü bu son maç, bu son maçı aldığı takdirdeki büyük bir olasılıkla da şu andaki durumuyla, sıralamasıyla ilgili basketbol Süper Ligi'nde erkeklerde direkt playoff'ta Mersin'i temsil edecek ve önümüzdeki yılda Avrupa'da Ter dökecek basketbolcularımız. Bu son derece önemli. İşte marka kent, marka kent böyle oluyor. Yani güzel bir şehir yaratıyorsunuz, düzenli, tertipli, eğitimli bir kent, üreten bir kent, bereketli bir kent, sanatçısının, sporcusunun, başarılı takımlarının olduğu, şairlerinin, yazarlarının, başarılı siyasetçilerinin olduğu bir kent yaratarak marka kent oluyorsunuz. Yine Mersin İdman Yurdu biliyorsunuz çok kötü günler yaşıyor.
Küllerinden doğmaya başladı sayenizde başkanım.
Evet, umut ediyorum. Sayemde değil aslında. Mutlaka benim de bu çorbada tuzum oluyor ama asıl şehrin buna sahip çıkması lazım. Bütün bu saydığım değerlere, spor kulüpleridir, diğer konulardır. Az önce söylediğim gibi yaptığımız en sade etkinliğe bile vatandaşlarımızın sahip çıkması lazım, katılması lazım. Onlara bir yenilik için fikir ortaya koyması lazım. Yani el birliğiyle bu işler olacak.
Evet. Başkanım tabii yaz sezonu hazırlıkları da var. Gerek sahillerimizde gerekse yaylalık bölgelerde Mersin Büyükşehir Belediyesi tüm ekipleriyle sahada, neler söylersiniz bu konuda?
Tabii tabii. Önümüzdeki günlerde tabii Mersin'in nüfusu artacak. Bu yılda kış mevsiminde yaşadığımız kuraklık umut ediyorum çok büyük bir olumsuzluk yaratmaz bize. Şehir merkezlerinde su konusunda bir sorun yaşanacağını tahmin etmiyorum ama yaylalık bölgelerde, özellikle yazın nüfusun yoğun olduğu sahil bölgelerde daha dikkatli olmak gerekiyor. Vatandaşlarımızın bu konuda da bize yardımcı olması gerekiyor. İnsanımızda şöyle bir kanaat var. Türkiye sanki su yönünden çok zengin bir ülke de suyu da istediğimiz gibi kullanabiliriz. Böyle bir doğru yok. Su artık değerli, bir kere onun vurgusunu yapayım. Yine önümüzde Kurban Bayramı var. Yine çok misafir alacağımız bir süreç. Biz tabii bunlara belediye olarak hazırız. Bunda bir beis yok, bir sorun yok. Ama vatandaşlarımızın da özellikle sorun alanlarına hassasiyet göstermeleri, bize yardımcı olmaları, şehrimizi temiz tutmaları her şeyden önemli. Yani sizin evinizin görüntüsü sizin aslında kimliğinizi verir. Eviniz temizse farklı bir algınız vardır ya da farklı bir kanaat oluşturursunuz. Eviniz kirliyse farklı bir kanaat. Mersin temiz olursa Mersin ve Mersinler hakkında tüm Türkiye'de, dünyada hatta kanaatimiz farklı olur, iyi olur, pozitif yönde olur. Onun için vatandaşlarım da Mersin'le ilgili her konuda hassas olsunlar. Mersin'imize sahip çıkalım. Mersin'imizi büyütelim. Mersin'imizi geliştirelim. Hepimiz mutlu yaşayalım. Arzumuz o.
Başkanım gerek 19 Mayıs bayramımızla ilgili gerekse yaklaşan Kurban Bayramımızla ilgili bizleri kırsalda ve merkezde izleyen vatandaşlarımıza mesajınız.
Evet, öncelikle yarın 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Bugün de saat 21'de Simge konseri var. Özgecan Aslan Meydanı'nda. Öncelikle gençleri oraya bekliyoruz. Bugün sanıyorum futbol maçlarından çıkacak sonuçta Türkiye Süper Ligi'nde şampiyonu belirleyecek. Aşağı yukarı o saatlere de denk gelecek. Bugün Mersin bir hayli hareketli olacak, gürültülü olacak. Biz de tabii ki Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak ekiplerimiz bu tip yoğun günlere her zaman olduğu gibi bugün de hazırız. Yine daha sonra da yarın itibariyle de bayram kutlanacak. Sabah saatlerinden itibaren resmi törenler olacak. Ben de orada olacağım, halkımız orada olacak, herkes orada olacak. Doya doya bayramları yaşayalım. Kurban Bayramı var. Yine o günlere dair birimlerimiz hazırlıklarını yapıyorlar. Vatandaşlarımız az önce de söylediğim gibi nüfus yoğunlaşacak. Huzurlu bir bayram geçirsinler. Arzumuz o yönde.
Peki başkanım, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet sevgili izleyiciler, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer hem Kilikya Maratonu ile ilgili aynı zamanda da farklı konularda duygu düşüncelerini bizlerle ve ekrandaki izleyen siz değerli izleyicilerimizle paylaşmış oldu. Farklı noktada farklı konuklarla bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.
Mersin, tarihin, doğanın ve denizin iç içe geçtiği büyüleyici bir şehir. Ve şimdi adım adım keşfetmeye hazır olun. Her adımda tarihle, doğayla ve Akdeniz'in sonsuz maviliğiyle buluşacağınız bir yolculuk başlıyor. Bu yol binlerce yıl önce tüccarların, seyyahların ve azizlerin yürüdüğü bir yol. Bugünse doğa severler ve macera tutkunları için unutulmaz bir keşif rotası. Bu rota sadece bir yürüyüş yolu değil, binlerce yıl öncesine uzanan bir keşif. Torosların zirvelerinden Akdeniz'in eşsiz koylarına adım attığınız her yerde geçmişin ve doğanın izlerini hissedeceksiniz.
Bu yol sadece bir yürüyüş rotası değil, ruhunu doğayla birleştiren bir macera, kendini keşfetmenin en güzel yolu. Kimi zaman bir orman patikasında, kimi zaman deniz kıyısında, bazen de antik surların gölgesinde. Bu rota her yürüyüşçüye unutulmaz bir macera sunuyor. Bazen yorulacaksınız ama her adımda daha güçlü hissedeceksiniz. Doğa size sınırlarınızı zorlamayı ve yeniden doğmayı öğretecek. Her adımda tarihle, doğayla ve Akdeniz'in sonsuz maviliğiyle buluşacağınız bir yolculuk başlıyor. Bu yol antik tüccarların, seyyahların ve doğa aşıklarının izlerini taşıyor. Adım attıkça binlerce yıl öncesine gidiyorsunuz. Yolculuğun her adımında doğanın sunduğu renk cümbüşüne tanıklık edeceksiniz. Altın kumsallar, yemyeşil vadiler ve Akdeniz'in sonsuz mavisi.
Kilikya Yolu, doğa severler için bir keşif, bir macera ve bir yolculuk. Sen de bu yolculuğa katıl. Doğaya karış, tarihi hisset, maceraya adım at.